Vitrinin asıl amacı neydi? Sizden istek toplamaktı değil mi? Vitrin videosunun altında istediğiniz Turkuaz Yayınları'nın yirmili A Y T denemelerini, A Y T kimya denemeleri ve on tane de organik denemelerini incelemesini yaptık arkadaşlar. Güzel, verimli bir inceleme oldu. Sağlam kaynak isteyenler buraya gelsin arkadaşlar. Şimdi hızlıca incelemeye geçiş yapalım. Evet, şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Boyutlarına bakıyoruz. Boyutlarına bakacak olursak bir parmak dar, bir buçuk parmak da kısalığında bir kaynak görmüş olacaksınız arkadaşlar. İnce bir kitap arkadaşlar. İçerisinde doksan altı adet sayfa var ve en arkaya da cevap anahtarı konumlandırmış. İçerisinde yirmi tane A Y T denemesi, A Y T kimya denemesi, on tane de organik kimya denemesi var arkadaşlar. Toplam otuz deneme ve içerisinde üç yüz doksan adet soru var. Yani anlayacağınız organik denemelerinde de on üç tane soru var arkadaşlar. O şekilde ayarlamışlar denemeleri. Ve denemelerin içerisinde hani konu dağılım listeleri yoktu. Biz oturduk konu dağılım listelerini de çıkarttık sizin için. İçerisindeki bütün denemelerin konu dağılımları konu konu, organik denemelerine ayrı, normal A Y T denemelerine ayrı bir şekilde P D F şeklinde açıklama kısmına yerleştirdik arkadaşlar. Oradan konu dağılımlarında nasıl olduğuna detaylı bir şekilde incelemesini yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bizde hizmette sınır yok biliyorsunuz. Şimdi içerisine geçtiğimiz zaman yorumlu soru sayısını merak ediyordunuz. Organik kısmında olduğu için kaynakta denemelerde daha çok yorum ve bilgi soruları vardı. Bu deneme kitabında da yorum ve bilgi sorularına daha çok yer verilmiş. İşlemli soru sayısına bakacak olursak yani on birinci bir konularından geliyor genellikle işlemli sorular. O da yaklaşık seksen tane falan verilmiş denemelerde, öyle söyleyeyim. Yani biz o kadar saydık diyelim sizlere. Peki direkt kaynağın sistemi ve sorularına geçeceğim. Ardından bedenlemesini vereceğim. Kaynağın soruları ve sistemi nasıl diyecek olursanız kaynak yirmi A Y T ve on organik denemesinden oluşuyor. Organik denemelerinde de soru sayısı on üç olarak belirlenmiş. Normal A Y T denemelerinde de yine organik konusu ile ilgili sorular var ama içerisinde arkadaşlar. Yani tam A Y T denemesi olarak hazırlanmış o yirmi tane A Y T denemesi. Organikleri bonus olarak düşünebilirsiniz burada. Kaynağın içinde müfredat dışı bir bilgiye, yanlış bilgiye veya soruya rastlamadık. Genel olarak bazı konular üzerinde çok durulmuş. Yani öğrencilerin çözerken çekindikleri işlemli kimya soruları veya zorlandıkları belli başlı konular var. Mesela iyon derişimli çözelti soruları, hani su üstünde gaz toplama soruları, işte elektrokimyanın pil ve elektroliz kısmı, organikte işlemli sorular, amonyaklı gümüş nitrat soruları gibi bu soruların çeşitlerine çokça yer verilmiş içerisinde arkadaşlar. Bu tip soruları, sağlam soruları, yani üst seviye soruları çok sıklıkla göreceksiniz. Hani böylelikle hani öğrencinin kavramasını ve anlamasını daha kolaylaştıracağı düşünmüş o konularda. Hani her denemede mutlaka gaz ve elektrokimya sorusuna yer verilmiş. Daha sonra kimyasal tepkimelerde enerji konusu ve modern atom konusu geliyor zaten. Hani normalde A Y T denemelerinin olmazsa olmaz konularıdır bunlar. Mesela her sene kesin iki tane elektrokimya sorusu ve enerji sorusu çıkar. Organik denemelerinde de dağılım iyi yapılmış. Yani içerisinde hidrokarbonlara ve fonksiyonel gruplara eşit şekilde dağılım verilmeye çalışılmış. Yani dağılım olarak sizi tatmin edecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Hani belli başlı konulardan da zorlanacağınızı düşünerek onların üzerine yoğunlaşmış olması da farklı bir kurgu yaratmış, farklı bir senaryo yaratmış diyelim sizler için. Organik kimyaya giriş konusu ile çeşitli sorularla deneme tamamlanmış. Mesela karbon allotroplarla ilgili daha önce yıllarda soru vardı arkadaşlar. Bununla ilgili sorular da var içerisinde. Yani sayfa yetmiş üçte on ikinci soru ve yetmişte onuncu soru, yetmiş üçte on ikinci soruda olduğu gibi. Hani madem referans örnek veriyoruz arkadaşlar, birazcık daha referans örnekleri, sağlam soruları da göstereyim sizlere. Çünkü içerisinde gerçekten sizi zorlayacak şekilde kurgulanmış sorular var. Mesela beşinci sayfada ikinci soru. Aşırı zor değil ama yine sizi düşündürecek tarzda arkadaşlar. Sayfa sekizde birinci soru. Sayfa on ikide altıncı soru. Sayfa yirmide birinci soru, sayfa yirmi altıda birinci soru, sayfa otuz beşte ikinci soru, sayfa elli dokuzda beşinci soru. Hani bunun dışında kaynağın içerisinde çok kolay sorular da var. Mesela beşinci sayfada beşinci soruya bak. Sayfa sekizde beşinci soruya bakabilirsin. Sayfa on birde birinci soruya mesela. on üçte dokuzuncu soru. on yedide dördüncü soru. Veya işte işi kaynağın içerisinde Ö S Y M'nin sorduğu gibi sorular da var. Mesela sayfa on yedide ikinci soru, on sekizde beşinci soru, yirmi üçte dördüncü soru, yirmi üçte üçüncü soru da örnek gösterebiliriz. yirmi beşte on ikinci soru. Hatta çıkmış soru örneklerine benzer sorular da var içerisinde. Mesela kırk ikide sekizinci soru, otuz dokuzda onuncu soru, kırk dokuzda on ikinci soru şeklinde. Hani referans örnekleri bu şekilde verebilirim. Zaten sayfaları dolaştırdıkça mutlaka mutlaka siz de soruların nasıl olduğunu birkaç soruyu çözerek anlayabilirsiniz arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim, içerisinde hani belli başlı zorlanılan yerler vardır ya, hani öğrencinin zorlandığı yerler. O zorlandığı yerler sorulmuş, üstüne yorum yapılması gereken bilgileri de içerisine yerleştirilmiş. Seviye birazcık daha yukarıya bu şekilde çıkartılmış diyebilirim içerisindeki sorulardan bazılarına yani. Tamam. Hepsi değil tabii ki de, referans örnekleri biraz önce verdim. Kolay sorular da var içerisinde elbette. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız, hani sorular genellikle içerisindeki sorular medium ve large seviyede bedendeki sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Hani A Y T birinci denemedeki mesela ikinci soru ve hani onuncu soru gibi ya da sekizinci denemede sekizinci soruda olduğu gibi hani bunlar baya baya large beden sorular arkadaşlar. Yani çoğunuzun zorlanacağı tipte sorular. Hani bunlar serpiştirilmiş large beden sorular. Genellikle medium large arası large'ı daha yakın sorular var. Large hatta X large gelecek sorular da bu şekilde serpiştirilmiş diyebilirim. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, kaynak belirttiğim gibi bir kere konularınız zaten bitmiş olacak. Onu zaten söylemiyorum biliyorsunuz. Medium large beden öğrenciler için idealdir diyebilirim. Hani daha çok tüm konuları bitirmiş bir, yani son bir tekrar olayı ile bu konuyu kapatacaklar olanlar için kaynak idealdir diyebilirim. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, öncelikle bu kaynak alındığında hani ilk olarak organik kısmı çözülmeli. Organik kısmı tam bir tekrar niteliğinde çözerek anlaşılmayan yerlere bir bakılıp notlar alınır arkadaşlar. Daha sonra A Y T denemelerini geçilmeli ve süreyle çözmenizi istiyorum ben sizin buradan. Hani konular bittikten sonra bu kaynakla anlaşılmasının güç konularının pekiştirmesi yapılabilir. Süreyi tutarken de lütfen kendinize daha az sürede bitirmeye odaklayın. Yani belli bir süreden başlatın kendinize, o süreyi azaltmaya çalışın arkadaşlar. Özellikle göz korkutan grafikle işlemli sorulara daha çok yer verildiğinden A Y T öncesinde hani bu şekilde genel bir tekrar, hatta kendini zorlayacak şekilde bir tekrar bu kaynakla yapılabilir, öyle söyleyeyim sizlere. Zaten içerisinde otuz deneme var. Minimum günde bir tane deneme çözsen bile otuz günde rahatlıkla bitirebilirsin bu kaynağı, ama otuz gün çok fazla gelir. Bence günde iki deneme bence daha ideal olur diyebilirim. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, hani kaynakta organiğe ayrı bir şekilde yer verilmiş olması. Hani normalde bir A Y T denemesinde en fazla üç organik sorusuna rastlarsın ama burada çözeceğiniz, çözebileceğiniz karma sorulardan oluşmuş yüz otuz tane organik sorusu var. Hani bu sorularla organik bilgisi oldukça sağlam bir şekilde güncellenir ve daha sonra A Y T denemine geçebilir. O yüzden bu kaynak ayırt edici özelliklerinden bir tanesi organik denemelerin içinde barındırması. Yine zor kimya konularına ağırlık vermesi ve en önemlisi çözümleri yazar tarafından yapılmış olması arkadaşlar. Hani en önemli özelliği diyebilirim. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın çözümleri yazarı Mehmet Hoca tarafından yapılmış. Kendisi bizzat yapmış arkadaşlar. Sadece cevap şudur şeklinde de değil. Hani tüm şıkları tek tek izah ederek aranan şıkkı bulmuş hoca. Ben gittim inceledim YouTube kanalında arkadaşlar. Zaten YouTube kanalında oynatma listesi şeklinde Turkuaz Yayınları'nın YouTube kanalında oynatma listesi şeklinde yüklenmiş. Oradan daha detaylı bir şekilde incelemek isteyen oraya gidip incelemesini kendisi de yapabilir arkadaşlar. Ben her zaman ne diyorum? Çözümleri gidip kendiniz inceleyin. O yüzden linkini hem açıklama kısmına hem de e-kartlar bölümüne yerleştiriyorum. Daha kolay ulaşabilmeniz için. Oradan e-kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar kitabın çözümlerinin nasıl olduğuna. Evet, kaynağın fiyatına geçecek olursak kaynağın on yedi lira elli kuruşluk bir fiyatı var arkadaşlar. Ben internette araştırırken sadece bu fiyata rastladım. on yedi lira elli kuruşluk sabit bir fiyat gördüm. Başka fiyat görmedim ama yine de araştırmanız için I S B'nin açıklama kısmına yerleştiriyorum. Bu şekilde güncel fiyat bilgisini de oradan ulaşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldik bir incelemenin daha sonuna. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. İsteklerinizi bize bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin isteklerini önemsiyoruz biliyorsunuz ki. Kendinize iyi bakın diyorum. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.